Merhabalar. Bu videoda size Tema Construction Üniversite Bursu'ndan bahsedeceğim. Bu bursa başvurabilmeniz için üniversitede öğrenci olmanız ve maddi durumunuzun iyi olmaması gerekiyor. Üniversite öğrencileri arasından seçilecek 27 kişiye 10 ay boyunca aylık 1000 TL olarak bu burs veriliyor. Son başvuru tarihi 25 Eylül olup sonuçlar 30 Eylül tarihinde açıklanacak. Bu tarihten sonra yapılan başvurular kurumun bir sonraki burs dönemi için değerlendirilecek. Burs bankada öğrenci adına açılmış hesaba yatırılacak. 18 yaşını tamamlayanlar için geçerli bu durum. Öğretim yılı sonunda öğrencinin başarı durumuna göre değerlendirme yapılacak. Başvurular burs komitesinin ilan ettiği belli bir sürede değerlendirilerek sonuçlandırılacak. Verilecek burs miktarı ve hak kazanan kişi sayısı firmanın imkanları dikkate alınarak her eğitim ve öğretim yılının başında eğitim komitesince yeniden değerlendiriliyor ve oluşturulan öneriler yönetim kurulunun onayına sunuluyor. Peki bu bursa başvurmanız için istenen belgeler neler? Bir resim, mali durumunuzu gösterir belge, kayıtlı olduğu okuldan öğrenci belgesi, sabıka kaydı, nüfus cüzdan fotokopisi ve başvuru tarihinden en fazla 3 ay önceye ait olması gereken ikametgah belgesi. Bu bursa bursverenler.org üzerinden başvurabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.